Merhabalar, günaydınlar. Yeni bir günde daha Ege Finans programıyla bir kez daha karşınızdayız. Yeni ayın ilk günü, haftanın da son iş günü diyebiliriz sevgili seyirciler. Sağlıklı, güzel, keyifli bir ay geçirmemizi dileyelim hep birlikte. Ege Finans'ın bugün ilk bölümü içerisinde Mali Müşavir Burak Oğuz'la İzmir Serbest Muhasebeci ve Mali Müşavirleri Odası Başkanı Feyzullah Topçu'yu ağırlayacağız. Sorunlar ve gelişmeler ışığında muhasebe haftası başlıyor. Bunu değerlendirmeye çalışacağız. İkinci bölümde de ekonomist Bekir Pakdemirli bizimle birlikte olacak. İzmir beşinci Uluslararası İktisat Kongresi'ne ev sahipliği yapmaya hazırlanıyor. Hazırlıklar şimdiden başladı. İktisat Kongresi'nin bizim için nasıl bir önemi söz konusu? Ticarete yönelik olarak ithalat, ihracat ve dış ticaret rakamları da açıklandı. Bununla ilgili olarak da değerlendirmelerde bulunmaya çalışacağız Bekir Pakdemirli ile. Başlıyoruz. Ege Finans'a hoş geldiniz. Evet, bugün Ege Finans'ın ilk bölümü içerisinde az önce de belirttiğim gibi sorunlar ve gelişmeler ışığında muhasebe haftasını ele almaya çalışacağız. Burak Oğuz'la birlikteyiz. Ayrıca bir konuğumuz daha var. Günaydın.
Günaydın. Evet. Sayın Başkanım size de hoş geldiniz diyoruz.
Evet Feyzullah Bey, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Günaydın.
Evet başkanım, benim bildiğim kadarıyla bin dokuz yüz seksen dokuz yılında meslek yasamız yürürlüğe girdi ve daha sonrasında bin dokuz yüz doksan yılında Muhasebeciler Günü bir Mart olarak kutlanmaya başladı ve bir ile yedi Mart Muhasebeciler Haftası olarak bu yılda yirmi üçüncüsünü kutlayacağız. Tabii aradan yirmi üç yıl geçti, geçtiğine bakarsak mesleğimizde ciddi bir ilerleme kat ettik. Ama şuna da bir bakmak lazım. O günüyle bugünü değerlendirirsek mesleğimize olan ilgi öncelikle ne durumdadır? Nasıl bir talep var siz oda başkanı olarak bunu
Evet.
Evet.
nasıl değerlendirirsiniz?
Öncelikle sizlere ve Ege T V ailesine teşekkür ederim. Böyle bir imkan sağladığınız için ve e, tüm mali müşavir arkadaşlarımın, muhasebeci arkadaşlarımızın muhasebe haftasında kutlarım. Dediğiniz gibi öncelikle seksen dokuz yılından önce bu meslek e, yasal bir statüsü olmadığı için herkes eğer muhasebe tekniğini biliyorsa muhasebe işini yapıyordu. Başıboşluk vardı. İnsanlar işte emlakçılar dahi işletim defteri falan tutarlardı. Küçük işler falan yaparlardı. Ama seksen dokuz yılında dediğiniz gibi yasanın çıkmasıyla birlikte e, artık yasal koşullar oluştu. Ruhsata bağlandı. Ruhsatı olmayan arkadaşlar artık bu işi e, yapamaz duruma geldi.
Evet.
Tabii böyle olunca seksen dokuzdan bugüne kadar özellikle TÜRMOB, odalarımız, örgütlerimiz e, bu geçen yirmi üç yıllık süreç içerisinde inanılmaz şeyler başardılar aslında. Fiziki donanımı tamamladılar. Bütün kurumsallaşmayla ilgili süreci tamamladılar. Yani Türkiye genelinde seksen bir tane odamız var. seksen bir odanın tamamı mülkleri kendine ait hizmet binaları, çok çağdaş hizmet binaları, üyelerine çok çağdaş hizmet verecek seviyeye getirdiler.
Evet.
Hı hı. Yani biz üzerimize düşeni örgüt olarak bugüne kadar tamamlamış olduk. Üzerimize düşeni yapmış olduk.
İlgi nasıl başkanım şu anda?
Şimdi e, şeyi de muhasebe haftası da daha önce sizin söylediğiniz gibi derneklerimiz vardı seksen dokuz yıldan önce.
Evet.
Muhasebe günü olarak kutluyorlardı. Sonradan da seksen dokuzda başlayan yine bu gelenek devam etti. Bu e, on gün önce Başkanlar Kurulu toplantısı yapıldı. TÜRMOB Başkanlar Kurulu toplantısında bu bir günü bir haftaya çıkardık. Yani bir hafta boyunca artık paneller, etkinlikler düzenlenerek paydaşlarımıza gidip ziyaret yapıp muhasebenin önemini anlatmak için bunu artık haftaya çevirdik.
Evet.
Yani günden haftaya döndük. Bundan sonra da umarım böyle, bu şekilde devam edecek.
Evet. Evet.
Şimdi mesleğimizle ilgili e, ilgi çok fazla. Yani mesleke giriş koşullarımız zor olmasına rağmen ama e, şöyle geçmişte kıyasladığı zaman gerçekten de ilgi çok fazla. Sebebi de şuna bağlıyoruz. E, her şeyden önce Türkiye'de işsizlik oranı çok yüksek. Yani kaydı işçilik on bir ama baktığınızda gerçeği yüzde yirmi civarında. Bunu hepimiz biliyoruz.
Evet.
Böyle olması sebebiyle gençlerimiz öncelikle okul döneminde sorduğun zaman işletme bölümünde okuyorsa işte ben mezun olduğum zaman işte iyi bir şirkette C E O olacağım, iyi yönetici olacağım diye işte kendini ona hazırlamaya çalışıyor. Ee, devlet dairelerinde işte iş bulma imkanı var, onu önce şey yapıyor. Sonradan tabii dediğim gibi bütün koşulları zorluyor. Devlet dairesine giremiyor. Şirketlerde tecrübe tecrübesi olmadığı için umudunu bulamıyor.
Bulamıyor. Hı hı.
Sonuçta bir meslek var. Gerçekten de geleceğe açık olan bir meslek var. O da mali müşavirlik mesleği.
Evet.
Bize başvuruyorlar. Bak istatistik olarak baktığımızda her yıl giderek artıyor, artıyor ve oran çok yüksek şekilde artıyor.
Evet.
Ama bizim işte daha önce TÜRMOB'un almış olduğu bir meslek kararı vardı. Staja başlangıç sınavı var bizde. O tamamen barajdır. E, çan eğrisi sistemi vardır.
Evet.
İşte TÜRMOB ve Anadolu Üniversitesi işbirliği içerisinde sınavlarımız vardır.
Evet.
E, o, orada işte katılan kişilerimizin, e, başvuru yapan arkadaşlarımızın yüzde dokuzunu alırız. En iyisi. En iyi yukarıdan aşağı en iyi yüzde dokuzunu alırız. Tabii buna rağmen daha çok şu anda dediğim gibi e, talep çok fazla, giderek de artacak.
Talep var diyorsunuz.
Özellikle Türkiye'de denetim sürecinin tam anlamıyla bütün şirketlerde uygulanmasıyla birlikte mesleğin önemi, saygınlığı o zaman daha çok artacak.
Evet.
Arttıkça da bu talep yükselecek diye düşünüyoruz.
Evet. Şimdi başkanım e, anladığımız kadarıyla mesleğe ilgi her geçen gün artıyor. Evet. Tabii ki zorlu bir süreçten sonra meslek e, taşlarımız e, yani meslek mensubu oluyorlar stajyerlik döneminden sonra.
Şimdi bu kadar zorlu bir meslek bugüne gelindiği zaman e, bu süreçlerden sonrasında bu belgeyi alıyorsak son derece önemli, son derece e, elde bulunması gereken zor bir meslek ve yani herhalde kutsal bir meslek gibi görmemiz lazım.
Evet.
Zaten aldığımız eğitimlere baktığımız zaman bize ne öğretmişlerdi? Vergi kutsaldır diye öğretmişlerdi. Biz o bilinçle yetiştik. E şimdi tabii ki madem vergi kutsalsa bu verginin toplanmasına aracılık eden e, baktığımız zaman e, muhasebeciler. Yani ben genel manada muhasebeciler olarak bunu ifade ediyorum. Muhasebeciler olmasa şu anda bana göre devlet varlığını sürdüremez. Niye? Devletin ayakta kalabilmesi için ekonomik gücü olması lazım. Ekonomik güç demek para demek, para demek de vergi demek. Şu anda e, devlet bu ekonomik gücünü, parayı ve vergi bizler, meslektaşlar aracılığıyla topluyor.
Muhasebeciler aracılığıyla. Hı hı.
Evet. Dolayısıyla kutsal olan bir görevi yerine getiren meslektaşlarımız da, daha doğrusu mesleğimiz de diyelim, aynı kutsallıkta mı sizce acaba? Tabii ki odalarımız dediniz hani yirmi üç yıl boyunca TURMOP veya diğer odalar muhakkak ki birçok şeyler yaptılar. Ama gelinen bu noktada baktığımız zaman e, acaba istediğimiz yerde miyiz? Yani bir meslektaş olarak. Çünkü e, siz de dahil hangi meslektaşımıza gitsek, dokunsak yani bir dokun bin ah işit. Yani şöyle söylemek lazım. Dünyada hiçbir e, meslek veya hiçbir ticari işletme yok ki işlerinin e, çokluğundan şikayet etsin.
Etsinler.
İş demek para demek. E bizim her geçen gün iş yükümüz de artıyor. Böyle de bir gerçek var ama mutlu olacağımıza maalesef meslektaşlarda bir mutsuzluk da gündeme geliyor. Yani bu açıdan değerlendirirsek bu süreci e, aynı kutsallığı mesleğimizde sahip mi? Veya vatandaş gözünde, devlet gözünde, hükümet gözünde, maliye gözünde, vergi dairesi gözünde bir de kısaca buna değinebilir miyiz?
Evet. Şimdi saygınlık bir sefer alınmaz, verilir.
Evet.
Ee, bugüne kadar da yaptığımız işlerde saygınlığımızı artırmaya yönelik çalışmamız sürdürüyor. Bu gittikçe de e, bazı yasal koşullarında tamamen uygulanmasıyla saygınlık dediğimiz mesele tamamen ortadan kalkacak. Çünkü dünyada bu gerçekten saygın bir meslek ee, ve her zaman her yerde de söylüyoruz, dünyada bir numaralı meslek aslında. Yani Türkiye'de de e, yarın öbür gün işte Avrupa Birliği süreci içerisinde birlikte bu meslek istediği yere mutlaka kavuşacaktır.
Kavuşacaktır.
O saygınlığa kavuştur. Şimdi burada sizin söylediğiniz gibi gerçekten de bizim işler çok stresli ve yoğun bir süreci yaşıyoruz. Yani bu süreç yaklaşık on yıldan beri de giderek ağırlaşıyor. Sebebi de e, bizim paydaşlarımız olan e, bakanlıklar, özellikle Maliye Bakanlığı, Sosyal Güvenlik Bakanlığı, şimdi Gümrük Ticaret Bakanlığı kaldı. Evet. Yapacağı tüm işleri bize yüklediler. Kendi yapacakları işleri bize yaptırıyorlar. Tabii böyle olunca da iş yoğunluğumuz fazla olmaya başladı. Maliyetlerimiz artmaya başladı. Sorunlarımız da giderek yüklenmeye çalıştı. Tabii burada Sosyal Güvenlik Kurumlarıyla ilgili bir sorunumuz hemen hemen yoktur. Çünkü orada çok iyi işbirliği diyaloğu sağladık. Sağ olsunlar her taleplerimizi mutlaka yerine getirdiler. İzmir ölçeğine baktığımız zaman sosyal güvenlikle ilgili sorunumuz çok az. Her şeyi hemen hemen elektronik ortamda yapıyoruz. Bir sıkıntımız yok gibi. Ama maliye ile olan ilişkilerimiz halen işte yirmi üç yıldan beri biriken üst üste gelen sorunlarımız devam ediyor. Tabii bunları e, örgüt olarak işte öncelikle Gelir İdaresi Başkanlığı'ndan, müsteşarımızdan, Maliye Bakanımızdan ta Cumhurbaşkanı'na kadar bir süreçte sürekli raporlama, sürekli Başkanlar Kurulu'na davet ederek kendilerimize görüşlerimizi sunmamıza rağmen bugüne kadar bir çözüm bulamadık.
İstenilen düzeyde değil. Hı hı.
Orada bir direnç var. O direnci bir türlü kıramadık. Biraz önce de söylediğiniz gibi gerçekten çok özveriyle çalışan bir meslek grubuyuz biz. Eğer bir ülkenin gerçekten e, ekonomik durumu iyiyse mutlaka o ülkede vergi gelirinin yüksek olduğu anlamına gelir. Peki bu vergilerin oluşumunda biraz önce siz de söylediniz, en büyük katkısı da bizim var. Yani bütün o tahakkuk aşamasına gelene kadar meslek mensuplarının çok büyük çabaları var.
Evet.
Çok büyük emek ve katkıları var. Şimdi böyle bir meslek grubuyla ilişki kurmak, diyaloğa gir, girme, girmenin, girmemenin mantığını anlamış değiliz örgüt olarak.
Evet.
Bunu mutlaka çözmemiz gerekiyor. Zaman zaman işte geçen sene on üç Haziran Mehmet Ali Bey'le de hatta bir program yapmıştık.
Evet.
on üç Haziran'da sokaklara çıktık. Angaryaları protesto etmek için sokaklara çıktık ve bundan sonra da işte dedik ki böyle olursa daha geniş katılımlı kitlesel eylemler yapacağımızı söyledik. Ee, ertesi işte hafta bir toplantımız olacaktı Gelir İdaresi Başkanlığı ile meslek sorunlarımızı konuşacaktık. Çünkü bir gerçekten de elli maddelik bir elimize bir dosya var sorunlarımıza ilişkin. Ama mesela Gelir İdaresi Başkanlığı siz zaten sorunlarınızı sokakta çöz, çözmeye çalışıyorsunuz. Buyurun orada çözün dedi.
Hı hı.
Oradan bütün şeyler tıkandı. Yani idare e, meslek mensuplarına karşı biraz bu konuda gerçekten çok duyarsız kaldı. Böyle olunca da e, yaptığı her türlü düzenlemelerde iş yükü bize getirince bizim tabii iş yoğunluğumuzu şey yapınca stresimiz artmaya başladı.
Evet.
Sağlığımız bozulmaya başladı.
Bozulmaya başladı.
Bir de şu var, e, gerçekten de biz böyle çok farklı, çok fazla şeyler istemiyoruz yani. İşte biraz sonra birkaç şeyini sorunlarımıza değineceğiz.
Hı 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 hı.
Gerçekten çok böyle abartılı olmayacak şeylerden bahsetmiyoruz ki. Mesela sizin de bildiğiniz bir şey var. Biz şunu söylüyoruz. Diyoruz ki beyan dönemlerini biraz kısa, kısa, kısaltalım. Yani çok fazla beyanname veriyoruz. Bunları birleştirelim. Mesela sosyal güvenlikte bunu başardık. Gittik Sayın O zaman bakanımızla görüşmüştük. Dedik ki ya işte ay, ay içerisinde dört beş kuruma aynı şeyleri tekrar tekrar veriyoruz. Bunları kaldıralım dedik. Tek bir bildirgeyle çözelim dedik. Çözdük. Şimdi Maliye Bakanı aynı şeyi söylüyor. Diyoruz ki mesela K D V ile diyoruz muhtasarı birleştirelim. Yani iki sefer meslek mensubu bunlarla uğraş vermesinler.
Uğraşmasın. Hı hı.
Yani hiç olmazsa birini ortadan kaldıralım. Tamam diyorlar ama bugüne kadar bir atılmış bir şey yok. Bunun dışında geçici vergi. Geçici verginin son dönemini örgüt olarak bir talebimiz var. Kaldırılsın diyoruz. İşte Şubat'ın on beşinde geçici vergiyle verdik. Ayın bugün biri, bugün yıllık be beyannameyi vereceğiz. Gelir vergisi beyanname vereceğiz.
Beyanname, evet.
Evet.
Hiç anlamı yok. Geçen Şubat'ta verdiğimiz mesela o şeyin beyannamesini, geçici vergi beyannamesi vermenin anlamı, anlamı yok. Hatta benim şahsi bir görüşüm var o konuyla ilgili. Geçici vergi beyanname tümüyle kaldırmak lazım. Biraz rahatlatmak evet. lazım yani. Çünkü geçici vergi nedir? Dünyanın hiçbir yerinde hemen hemen uygulanmıyor. Avanstır. Yani bir sene sonra alacağın vergiden peşin avans alıyorsun.
Peşin avans alıyor.
Evet. O zaman ben şunu söylüyorum. Daha geç, geçmişlerde yani işte seksenli yıllarda uygulanan bir sistem vardı. Çok güzeldi. Bir dönem önceki vergi matranın belli bir oranda geçici vergi olarak ödüyordu. Onu da üç ay, üç ayda bir ödüyorduk. Çok iyi bir sistem. Taakkunu alıyorsun. üç ayda bir mükellef gidiyor. Kendisi ödüyordu. Yani o sistem kaldırıp onun yerine yeniden işte geçici vergi beyanname verme süreci bizi de şeye soktu, yani strese soktu. Bir iş yükü getirdi. Mesela bence geçici verginin tamamı kaldırılması lazım. E bunun dışında yine hiçbir meslekte olmayan bizde olan